İyi akşamlar efendim, buyurun.
Benim faturam çok kabarık ya.
Zaten ya faturanız kabarık olur ya kredi kartınız çok gelir. Haliniz hatırınız nasıl diye arayan yok ki bizi. İsim soy isim ne?
Kamuran Gıcıkrık.
Ada soyada bir bak ya. Nereyle konuştun sen? Yurt dışını aramışsın.
Benim kız arkadaşım var yurt dışında.
Ne zamandır orada?
Allah oldu bir 4 yıl.
4 yıldır orada. Yani senin boynuzlar bulutlara değiyor yani Kamuran. Senin hattına yurt dışı paketi tanımlı değil. Ararsan böyle fatura girer. Bu faturayı ödeyeceksin.
Yapacak bir şey yok mu şimdi?
Vallahi yapacak tek şey var, sana Türkiye'den bir kız ayarlamak. Var mı bildiğin, tanıdığın, şöyle yürüyebileceğin sağlam bir kız var mı çevrende?
Benim var. Yok benim yok, senin var mı? 4 yıldır.
Aslında biri var, bir var, bir Kezban var da.
Adı mı Kezban?
Senin adın Kamuran, ona takılmıyorsun da Kezban'a mı takıldın?
Ama sıkıntı yok, olur.
Kızın numarasını sana SMS olarak gönderiyorum cebine, tamam mı? Ona da atayım da senin dakika bitti madem. Bu nedir kardeşim, bu ne ya?
Fakir bir Erzurumlu Ramazan günü çifte minarenin orada öylesine duruyor. Ramazan aç. Yanına bir tane zengin Erzurumlu geliyor. Buradan şey çıkarıyor. Dolar. Şak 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 şak. Buradan TL çıkarıyor. Şak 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 şak. Buradan euro çıkarıyor. Şak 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 şak. Tesbih çıkarıyor. Allah Allah Allah. <laughs> Bizim fakir Erzurumlu böyle yapıyor. Ver ver. Daha adını diyemiş.